Evet arkadaşlar, countable ve uncountable yani sayılabilen ve sayılamayan isimler konusuna devam ediyoruz. Bunlarla ilgili bazı kelimelerimiz vardı. Some vardı, any vardı. Bir de a little var. Biraz, az anlamında kullandığımız olumlu cümlelerde ve sayılamayan isimlerle kullanırız. I have got a little money. Biraz param var. Evet, az biraz. Paranın e, miktarını sayar mıyız? Paranın tane hesabını sayar mıyız? Hayır. Ne kadar olduğunu sayarız arkadaşlar. Bu yüzden a little. There is a little cheese in the plate. Tabakta biraz peynir var derken biraz. Kaç tane peynir? Peynir tanesi değil, miktar olarak az biraz anlamda kullanmışız. A lot of veya lots of çok birçok anlamda kullanırız. Olumlu ve olumsuz cümlelerde hem sayılabilen hem sayılamayan countable ve uncountable isimlerin ikisiyle de birlikte kullanabiliriz. I have got a, a lot of time just now. I haven't got. Şu anda diyor çok vaktim yok. Evet, şu an a lot of çok vaktim yok. He has got lots of money. Onun çok parası var. Bakın, çok parası. Have got, has got sahip olmak demekti. Onun çok fazla parası var. She has a lot of friends. Onun çok arkadaşı var. Veya lots of da diyebiliriz. She has lots of friends de diyebiliriz. Bir de how many ile how much vardı arkadaşlar. How many kaç tane anlamına gelebiliyor, geliyor ve sayılabilen isimlerle kullanıyoruz. How much ise ne kadar anlamına gelir ve sayılamayan isimlerle kullanılır. Şimdi how many students are there in this classroom dediğimizde öğrencileri sayabiliriz. Evet, sınıfta kaç tane öğrenci var şeklinde bir sorumuz oldu burada. Sayılabilen isimlerde kullandık how many, yani kaç tane. How many cats are there in the garden? Bahçede kaç kedi var? Kaç tane kedi var? Şeklinde sorumuzu sorduk. Yani sayılabilen isimlerde kullanıyoruz how many kaç tane anlamını verdiği için. Peki şimdi how much'a geldiğimizde ne kadar anlamını katar ve sayılamayan isimlerle kullanırız. How much milk do you want? Ne kadar süt istiyorsun? How much money have you got? Bakın, ne kadar param var dedik. Ne kadar param var? How much water did you drink? Ne kadar su içtin derken de suyun miktarını soruyoruz. Bir bardak, iki bardak suyu sayamayız. Bir tane su, iki tane su diyemeyiz. Peki şimdi de e, yiyeceklerin miktarlarını belirtirken kullandığımız miktar belirteçlerimiz var arkadaşlar. Onlara bir göz atalım. A teaspoon, bir çay kaşığı diyoruz. Mesela bir tuzu, şekeri bir çay kaşığı ile ifade edebiliriz. Bir çay kaşığı e, salt diyebiliriz. A teaspoon of salt veya a teaspoon of sugar. A tablespoon, tablespoon of ise kaşık, yemek kaşığı demek. A tablespoon of rice, pirinç diyebiliriz, bir yemek kaşığı. A bowl of kase demektir. Bir kase un. A glass of water diyebiliriz. Bir bardak e, su, bir bardak a glass of milk diyebiliriz. Bir bardak süt. A clove of dediğimizde e, bir diş demektir. Sarımsağı da clove'la belirtebiliriz arkadaşlar. Half a packet of yarım paket, mesela kurabiye, yarım paket çay. A piece of bir parça demek. A cup of bir fincan. Bir fincan kahve, bir fincan süt. Half a kilo demişiz. Yarım kilo şeker diyebiliriz arkadaşlar. Peki bir de a slice of var. Bir dilim, a slice of bread diyebiliriz. Evet, bir dilim ekmek. Bu da sorularda karşımıza çıkabilir. Bir dilim ekmek, a slice of bread. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Sorularda görüşmek üzere, hoşça kalın.